İstemiyoruz.
Neden peki?
Neden istemiyoruz? Arama çok. Kadıköy'de arama çok. Burası Kadıköy'ün merkezi. Kadıköy'ün akciğeri burası. Kadıköy'ün ciğeri burası, merkezi ya. Kadıköy'ün. Ağaçları keseceklermiş, şey keseceklermiş. Yapılmaz. İstemiyoruz, yapılmaz. İş yok.
Berbat.
Berbat. İş miş yok. Zaten 7-8 sene iş yapamıyor.
Oturuyoruz işte.
Tren bile çalışmıyor. Daha yeni başladı tren. Bir de hastalık çıktı. İş yapamıyoruz.
Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Mümkün olduğu kadar karşı çıkmak istiyoruz. Olmasını istemiyoruz. Beton yığını istemiyoruz artık. Söğütlüçeşme'mizde, Fenerbahçe'mizde, Kızıltoprak'ımızda. Yeter artık. Her taraf AVM doldu. Bir etraflar bostandı, bağdı, bahçeydi. Ne kaldı?
Hiçbir şey.
Beton yığınından başka hiçbir şey yok. Belediye başkanımıza güveniyoruz. İnşallah sonu iyi çıkar.
Kesinlikle istemiyoruz.
Neden peki?
Burada Söğütlüçeşme'de bir AVM'nin yapılması bu bölgedeki küçük esnafı yok etmesidir bir. Trafiği keşmekeş hale getirmesidir iki. Hava kirliliğini daha fazla artırmasıdır üç. Yeşil alanı burada bir bahçeyi, bir yeşil alanı yok etmesidir dört. Bunun dışında ne olabilir? Ne fayda sağlayabilir? Hiçbir faydası olmaz. Kime faydası olacak? Yani buradaki AVM'nin kime faydası olacak? Arka tarafta Tepe Nautilus var. Öbür tarafta Metro var. Öbür tarafta Carrefour var. Mopaş var. Migros var. Daha bunun AVM'si nedir yani? Bunun altında bir art niyet arıyoruz biz. Teşekkür ederim.
Valla kesinlikle Söğütlüçeşme zaten burası daha önce ağaçlıktı. Ben burada esnafım. Burası daha önceler 6-7 sene falan kapalı kaldı. Hep burada her gün hiçbir kapatmaksızın her gün gelip açtım. Buradaki ağaçları tek tek dozerlerle, oradaki bir sürü ağaçlar vardı. Erike ağaçları, meyve ağaçları ne kadar hepsini paramparça kırdılar. Demek ki sebepleri buymuş. Neymiş efendim? AVM yapılacak. Kesinlikle ve kesinlikle betonlaşmaya karşıyız. Kesinlikle beton olmasını istemiyoruz. Kesinlikle ağaçlarını tekrar eski haline alarak ağaçlandırılsın ve eski haline alsın. Ben öyle olmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Hayır, istemiyoruz. Buraların beton yığını olmasını hiçbir zaman istemiyoruz. Eskiden buradan meyvasını, sebzesini yiyorduk. Bostandı buralar. Şimdi oldu çorak yer. Ne lüzumu var ki? AVM dolu her taraf. Buraya da
Böyle bir ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ben buranın. Yeterince AVM var İstanbul'da. Söğütlüçeşme'nin de böyle bir yapılaşmaya, betona gömülmesini hiçbir şekilde istemiyorum bir Kadıköylü olarak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kadıköy'ün önemli noktalarından bir tanesi olan Söğütlüçeşme'deyiz. Az önce gördüğünüz yeşil alana AVM yapılmak isteniyor. Şu an etrafta vatandaşlara ve esnafa sorduk. Hiçbir kimse AVM yapılması anlamında onay vermiyor. Gördüğünüz üzere bu nokta metrobüs çıkışı ve minibüs caddesinin giriş noktası. Eğer buraya bir AVM yükü daha taşırsak, Kadıköy'ün 4 tane AVM'si var. Eğer 5.sini de buraya taşırsak burada ciddi bir trafik problemiyle karşı karşıya kalırız. Kadıköy AVM istemiyor.